Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, Roblox'ta bugün meyve yetiştirmeye çalışacağız. Ve bugün Roblox'ta meyve yetiştirip satma oyunundayız arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz üzere Heronpuppy bahçesi, yani burası Heronpuppy'nin tarlası ve burada mahsul ekeceğiz. Ektiğimiz mahsullerle para kazanmaya çalışacağız. Ve devasa tarlaları inşa etmeye çalışacağız. Şu karşıda gördüğünüz gibi bu ne? Dostum, bunlar için var ya dostum, fena oynaman lazım. Bunlar için çok oynamamız lazım belki ama biz de bahçemize mahsullerimizi ekeceğiz ve tarlacılığa başlıyoruz. Yani tarımcılığa başlıyoruz. Burada dayımız var. Dayılar ikisi, bir tanesi satma yeri, bir tanesi de alma yeri arkadaşlar. Burada malzeme alalım. Bu ne? Dostum, adam kocaman çıkmış bahçesinden. Abi, adamın bahçesinden çıkan meyveye bakın. Neyse, biz de şimdi böyle yapacağız. Merhaba dayıcığım.
Evlat, hoş geldin.
Hoş bulduk dayı. Dayı, ben şimdi ne alacağım? Ben galiba havuç alabilirim.
Ay, evladım, sen o parayla da havuç alabilirsin.
Tamam, ben o zaman şimdi parayla havuç alıyorum arkadaşlar. Köylü abinin dediği gibi paramızı alıyor. Paramızı havuç alıyoruz. Bir tane daha havuç alıyorum. Sıfır oldu, şimdi gelip bu havuçları ekmem lazım.
Ay, kolay gelsin.
Sağ ol dayı, teşekkür ederim. Dayı bacağı konuşuyormuş. Şimdi geliyoruz buraya, Heronpuppy Garden denen yere. Giriyoruz buraya abi. Carrot diyorum. Orta şu tarafa ekleyeyim. Oha. Ha, bekleyeceğiz şimdi. %0. Aha, geliyor. Dostum, işte bu. Aha, havuçlar geliyor. <laughs> Havuçlar geliyor, havuçlar. Şimdi bunlar galiba şansımıza göre mi? Oh, bu daha büyük, bu daha küçük oldu. Topla hemen, götür bunları satmaya. Abi, karşı taraftaki adamın kocaman meyveleri var. Abi, karşı tarafta kocaman. Aha, bir tanesi 0.29 kilo, öbürü 0.38 kilo. Dayı, bunu alır mısın?
Evlat, alırım tabii ki.
Ben bunu satmak istiyorum. Al. Aa, 20 verdi, 20 verdi. Bunu da verelim. Tekrardan bekle. I want to sell this diyeyim. Ama satalım. 40, 40 oldu, 40 oldu, 40 oldu. Merhaba köylü dayı. Gene ben geldim.
Bak, oyunu öğrenmeye başlıyor.
Teşekkür ederim dayı. Yalnız ben strawberry alamıyorum çünkü 40 param var. 50 para lazım. O yüzden bir sürü havuç alacağım bu sefer. Bu sefer bir sürü havuç aldım. 4 tane havuç aldım. Bu sefer 4 tane havuç ekiyorum. Sonrasında geliyorum, strawberry alıyorum. Bu arada Türkçe'ye çevirek de Türkçe'de görelim arkadaşlar. Spanish, Turkish. Haydi bakayım.
Dostum, köylü dayı dostum fena he.
Köylü dayı fena gerçekten. Köylü dayı bizden de para kazanıyor. Satışlarda da para kazanıyor. Ah, parayı onlar getiriyor. Şimdi burada havuçlarımız çıkıyor arkadaşlar. Havuçlarımızın bir tanesi gene aynı. Bir tane kocaman oldu. Diğerleri küçük oldu. Hem bunları da götürüp satalım. Şu adamın elindekine bakar mısınız ya? Adam şov yapıyor bildiğin. Dayı, gene ben geldim şimdi. E'ye basıyoruz. Hepsini satacağım. I want to sell this diyelim. Gösterdiklerimi satmam lazım. Ah, ona 20 veriyorsun. Her şeye 20 veriyorsun ya. Azıcık biraz daha iyi para verir misin lütfen? Buna da 20 verdi. Tamam. Bu ne kadar dayım? Buna da satalım. Bunu da iyi bir para istiyorum. Tamam, ona da. Ha, eyvallah dayı. Sen her şeyi aynı fiyata veriyorsun. Her şeyi aynı fiyata veriyorsun.
Dostum, sıradaki meyve.
80 oldu sıradaki meyve. Dayı, ben geldim.
Evlat, aferin, şimdi sıradaki.
Strawberry'e geçtik arkadaşlar. Sonra blueberry'den bir şey var. Strawberry al. Aldım. 30 paramız var. Strawberry'den bir tane daha alabilir miyim? Alamam. Onun yanına havuç ekelim. Aha. Bir tane daha havuç aldım. Süper. Şimdi gidip hemen ekelim arkadaşlar. Oo, abi, adamları tarlaya bak. Şimdi strawberry buraya ekiyoruz. Bir tane var. Havuçları da şuraya ekelim. Hop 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 hop. Tamam, bekliyoruz şimdi arkadaşlar. Bekle bekle gelsin. Ana gitti.
Yok oldu bu. Aha, gelmeye başladı.
Dostum önce gitti sonra geliyor.
Önce gitti şimdi geliyor arkadaşlar. Aha, geliyor bu yavaş. Havuçlar gene hızlı şekilde geldi. Havuçlar ışık hızında geliyor. Has been reset diyor. Galiba çantayı mı doldurduk, ne yaptık? Dur bakayım, çilek çıkıyor arkadaşlar. Dayı bunu hemen al, çileğimi almaya gidiyorum. Bunları sattıktan sonra hemen çileğimi almaya gideceğim. Hemen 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 hemen. Şimdi bunlardan bana iyi bir para versin. Abi sen de meyveni sergiliyorsun. Anladık, en kocamanını sen yakalamışsın. En kocaman meyve sen almışsın. Bunu da sattık. Ne kadar verdi? 60 oldu. Çileğimize bakalım. Strawberry'mize bakalım arkadaşlar. Olmuyor ki bu. %27 abi, bu yavaş yavaş çıkıyor abi. Abi bu yavaş yavaş çıkıyor abi. Abi bu yavaş yavaş çıkıyor ya. Abi ne? Bunlarda neler var ya? Seed'de arkadaşlar buraya geliyoruz. Garden'da da buraya geliyoruz. Sell'de de buraya geliyoruz. Yani buraya ışınlanabiliyormuşuz. Grow all diyor. Ektiğin bütün hepsini aynı anda 375 Robux'a da çıkartabiliyormuşsun. Öyle bir şey varmış. İnşallah gelecek bu da. Bakalım nasıl gelecek arkadaşlar Strawberry'de. <laughs> Çantamız var burada. Evet tamam. Shovel, remove plants. Ha, bunları da silebiliyoruz. Silme özelliği katıyor. Karşı tarafta da gene oradaki satış yerleri var. Bizim tarafımız bu tarafta, onlarınki o tarafta. Anam geliyor, geliyor.
Dostum o numara.
Geldi mi? Geldi mi? Aldık. 0.23. Aa, çok güzel. Oradan daha otomatik verecekse o zaman ben bunların hepsini satarım. Çileği sat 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 sat. Dayı al, dayı al. Oh be. İyi bir para bekliyorum lütfen. 15 mi? 75 oldu neyse ya. Dayı ben geldim gene.
Evladım sen şimdi ne alacaksın?
Bakayım dayı. Bakıyorum. Abi 400 diyor ya. Ya blueberry niye 400? Tomato niye 800? Domates 800. Corn seed bunlar stokları yok diyor. Restock 3 dakika sonra stoklar yenilenecek diyor. Ama abim ya. O zaman bir tane blueberry'den alayım mı 49 Robux'a? Bir dakika, 79'a bir tane domates alıyorum. Şimdiden sonra hızlı bir şekilde gelişmemiz lazım. Çünkü oyun çok uzun serüvenler arkadaşlar. O yüzden şimdilik hızlı bir şekilde bunları alarak başlıyorum. Abiniz gene sizin için oyunda hızlıca göstermek için hızlı bir şekilde hızlı moda giriyor yani hızlı mod. O yüzden videoyu burada beğenmeyi, like'ınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Domatesi ekmeye gidiyoruz. Domatesi çok severim. Domatesimi ekeceğim. Çilek bu arada otomatik vermeye başladı. Çilek orada olsun. Domates burada olsun seri seri. Blueberry'leri de buraya ekelim arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Zaten 3 tane ektik abi. Çilekten bir tane daha aldım. Dayı getiriyorum yine. Abi en büyük meyve sende ya.
Dostum hava atıyor hava.
Tamam, en büyük meyveyi sen buldun ya. Bir ben oyunda gelişeyim de görsen. Sattık çileğimizi, bakalım ne kadar veriyor arkadaşlar. Tamam, 90 paramız oldu. Domates geliyor bakayım. Domates var ya, çok değerliyse domatesten bayağı para kazanırız. Abo bu ne?
Dostum bu blueberry.
Pardon, domates nerede? Domatesimin nereye gitti? Domates yok oldu abi. Domates buradan tekrar çıkacak herhalde arkadaşlar. Blueberry'nin büyüyüşe bakar mısınız? Abi çok iyi. Sen ne yapıyorsun kanka? Bu benim bahçeye daldı. Tipe bak hele, tipe bak. Arkadaşlar domates nerede? Bir tane daha strawberry ama domates biraz bekliyoruz galiba. Blueberry de yavaş yavaş çıkıyor. Abi domatesi yavaş yavaş çıkıyor.
Dostum hemen gelmez onlar.
Domates inşallah gelecek. Dayı şunu alır mısınız lütfen? Çiftçilik zormuş ya. Gerçekten zormuş. Tamam, ne kadar verdi? 15 verdi. 105 oldu arkadaşlar. Şimdi seri seri havuç çekiyoruz, tamam mı?
Bekle, ne diyor? Bir şeyler dedim ama anlamadım. Bütün parayla havuç alıyorum. Havuç tarlasına çevireceğim. Oo, bir sürü havuç aldım. Şansımıza göre büyük havuç, küçük havuç falan da gelebiliyor bu arada arkadaşlar. Yani bu tamamen şansa dayalı. Domates gelmeye başlamış bakın. Bakın bakın geliyor tomato %0 diyor arkadaşlar. <laughs> Abi gerçek hayat gibi mi yaptınız? Gerçek hayat gibi mi yaptınız? Ben anlamadım. Havuçları buraya ekiyoruz arkadaşlar. Burası havuç tarlamız olsun. Bu arada havuç seven var mı? Ben çok severim ya havucu. Havuç severim arkadaşlar. Oo maşallah. Oo, çok iyi bir havuç geliyor şu anda. Buradan iyi bir havuç. Altın havuç geldi. Abi havuç hemen geliyor. Havuç hızlıca çıkan bir şey demek. Abi bir tanesi çok değerli arkadaşlar. Gold havuç. Dayı dayı buna bak.
Ya onu nasıl buldun?
Abi bunu buldum dayı. Bana buna ne kadar veriyorsun? Lütfen iyi bir para istiyorum bak. 400 verdi. 400 verdi onu arkadaşlar. Çok iyi. Bunu da satmak istiyorum. Lütfen alır mısınız? Helal be. Şimdi bunu da satalım. E abi hepsini topluca satma yok mu? I want to sell my inventory. Varmış ya arkadaşlar. Tamam, hepsini satalım. Ah, hepsini sattım. 585 param oldu. Bir domates daha alabilirim. Şimdi parayla domates alabilirim. Hatta domates 800'müş ya. Domates 800. Ne alalım o zaman arkadaşlar? Bir tane daha blueberry alayım. Geri kalan da gene havuç alıyoruz. Havuçlar çok iyi çıkıyor. Al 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 al. Bütün parayla havuç aldım. Şu oyunun sesini bir diş daha düşüreceğim. Domatesin akıbeti ne olduğunu bilmiyorum. 9 tane havucumuz var. Blueberry de geliyor. Bakalım onlar da nasıl gelecek, çok merak ediyorum. O, ek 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 ek. Tamam. O, o. Aa, blueberry diyor. Şimdi blueberry'nin olduğu yere bir tane daha geliyor. Evet, domates hala gelmedi ya. Aha, blueberry gelmiş. Blueberry gelmiş. Oldum arkadaşlar. 0.17 veriyor blueberry. Bakayım ne kadar verecek karşılığında dayı. Dayı inşallah iyi para verir. Dur bir dakika, havuçlarla birlikte götüreyim. Havuçlar çıkmış. Standart havuç çıkmış gene arkadaşlar. Standart havuç gelmiş. Çilekleri de toplayalım. Var mı daha toplayacağım? Domates. Domates daha %9'da ya. Oo, blueberry bir sürü vermiş. Blueberry de iyi ya. Abi çantamız çok güzel doldu ha.
Dostum sat hepsini.
Dayı hepsini al, hepsini al, hepsini al. Satmak mı istiyorsun dostum diyor hepsini. Hepsini satmak istiyorum dayı. Ne kadar para verecek? 270, 365 oldu arkadaşlar ya. Ya stoklar yenilenmedi mi hala? Aa, corn seed denen bir şey gelmiş. Mısır gelmiş arkadaşlar. Mısır 4 katı değerliymiş. 1300 paraya ihtiyacımız var. Bir tane mısır alabilmek için. Çok pahalı ama biz şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bekle. Havuç tarlasını patlatıyoruz abi. Seri seri havuç ekeceğim. Stokta kalmadı diyor. Havuç bitti abi. Tamam, çilek ver bize. Strawberry ver. Stok bitiyor ya. Stoklar bana dayanmıyor. Havuçları gene ekelim. Altın havuç falan gelir belki arkadaşlar. Bir şeyler olabilir. Havuçlarımızı ek. Hadi bir tane altın havuç gelsin lütfen be. Strawberry'e geliyoruz. Burası çilek tarlamız. Çilek tarlamızı da ekiyoruz. Oo, bir sürü oldu artık. Bakın yavaş yavaş geliştik arkadaşlar. Bu çok iyi vermeye başladı. Aferin. Şuradaki çileklerimizi de toplayalım. Diğer çilekler de gelecek. Havuçlar gene aynı mı geldi? Standart geldi. Şu havuçlar bir değerlisi gelmedi. Aha, çilekler çıkmaya başladı. Domates hala %18'de. Domates çok zor gelişen bir şeymiş. Yani domates bu kadar uzun olduğunu bilmiyordum domatesin gerçekten. Dayı domates çok zor ya. Bütün çantamı satmak istiyorum. Çocuklar ne çıkıyor abi? Bunlar nasıl aldın sen ya? Anam bunlar nasıl aldın sen? Geliyoruz arkadaşlar. O zaman bir tane de corn seed alalım mı? 135 Robux'muş bir tane mısır. Pumpkin Legendary 210 alabilir miyim?
O bunları ben Robux'ta alabiliyorum. Watermelon mu? Karpuz. Haydi be. Karpuza paramız yetmiyor. 135 mi var mı? Son Robux'umdan 135'e bir tane mısır alsam arkadaşlar. Saçma olur. Neden? Çünkü mısır ne kadar değerli. Bakın burada Robux'lu paketler vermiş. Starter Pack One Time Deal diyor. 4-4 diyor. Forever Pack diyor. He, buradan ilerleyebiliyoruz. Buradan para alabiliyorum galiba. 37 Robux. Tamam, buradan para alarak şimdi ilerleyelim bakalım. Yavaş yavaş. Bir sürü şey alacağım. Bekle, aldım. Oha! Aha arkadaşlar, buradan bir sürü para kasılıyor. Forever Pack sınırsız diyor. Sınırsız bir şekilde ilerleyebilirsin. O zaman biraz coşarım. Oha! Oha, ne oluyor? Bir sürü şey aldık. Şunu alayım, bir kere daha geçireyim orayı. Sonra 50 Robux'um kalıyor. Ne olur ne olmaz 50 Robux'umuzu da bırakalım. Her şeyi harcamayalım. Abo! Çok iyi gittik ha. Checklist diyor. 8000 param oldu. Dayı arkadaşım çekilsen ben şimdi bak nereye alıyorum. Bekle. Ah! Corn seed aldım. Domates alalım şimdi bir sürü arkadaşlar. Domates bir tane aldım. Stok hemen bitti ya. Blueberry al. Strawberry bitmiş. Kar oh be, her şey bitiyor hemen. Şimdi benim elime bir şey geldi galiba. Sulama geldi. Domates daha hızlı çıkacak büyük ihtimalle. Aynen. %36 domates hızlandı. Bu arada şu itemleri de toplayalım. Strawberry'leri de sula. Her şeyi hızlandırır bu. Sulama. Şuraya da atalım. Etrafına atalım domates. Aha, domates filizlenmeye başladı. Aha, çok güzel. Şimdi arkadaşlar apple seed diyor. Elma galiba bu. Elmaları buraya ekiyoruz. Kaç tane var? Apple seed'den bir tane varmış. Süper seed diyor. Süper seed, süper tohum. Bakayım ne getiriyor süper tohumla. Corn'umuz var. Mısırımızı da havucu buraya ekiyorduk. Mısırı şu tarlanın şurasına ekelim şimdi. Mısırı da buraya attım. Sulayalım, hepsi hızlı bir şekilde büyüsün. Suladım. Hepsi sulanıyor mu? Buna bilmem. Aa, su bitti ya. Ya su hemen bitemezsin ya. Ya su hemen bitti arkadaşlar. Aa, domatesi verdi. Bakın domates geldi.
Dostum vallahi iyi oldu.
Domates iyi oldu. Harbiden iyi oldu. Strawberry, blueberry seed. Şuraya bir tane daha blueberry ektik. Tamam, blueberry bitirdik. Domatesimiz var. Bir tane daha ekiyoruz arkadaşlar. Apple seed'imiz var. Elma seed'i. Yalnız bunu niye ekemedim? Tamam şimdi ektim. Tamam, geri kalanları topluyoruz. Buradan değerli bir şey geliyor. Raspberry denen bir şey arkadaşlar. Topluyorum şimdi buraları ne varsa. Strawberry'ler geldi. Domatesi alıyoruz. Domatesi aldım. Hepsini aldım teker teker. Şimdi götürüp satıyoruz arkadaşlar. 5945 paramız vardı. Dayı! Dayı bir sürü şey ekmeye başladı. Dayı geliştim dayı. Hepsini satın al abi. Hepsini. Inventory'mi satmak istiyorum. 5945'ten. O 6310 oldu. Peki şu adamın yaptığı şeyi nasıl yapacağız acaba? Onu nasıl başaracağız? Stoklar yenilenirse belki buradan yaparız. Carrot, blueberry, tomato, pumpkin, pumpkin diyor. Mango falan var. Bunlarınki mango. Aşağıya doğru mango. Havuç alalım gene. 10 tane havuç ekeyim gene.
No stock diyor ya. Hemen stok bitmez ya. İki şey alıyorum ben, stok bitiyor hemen. Tamam, domates. Uf, domates çok pahalı arkadaşlar. Niye o kadar pahalı domates onu anlamadım. Oo, tarlam çok güzel oldu. Havuçlar ek şimdi. Tamam, havuçları buraya. Bir tane daha koyduk. Strawberry geliyor. Strawberry'yi gene buraya atalım arkadaşlar. Strawberry yerimiz burası. Blueberry diyor. Blueberry'yi nereye ekiyorduk? Buraya ekiyorduk. Bu blueberry de kocaman kocaman çıkıyor yani. Blueberry hepsi bir arada olacak inşallah. Domatesimiz var. İki tane daha domates. Domatesi benim sulamam lazım. Topluyorum şimdi çıkanları. Bütün çıkan gelen her şeyi topladım. Şunları da toplayalım. Tamam. Abi buradan bir şey çıkmış. Aldım. Buradan bir şey çıkmış. Ne geldi arkadaşlar? Strawberry, tomato, blueberry, blueberry. Raspberry. Raspberry diye bir şey gelmiş. Bekle onlarsa. Oho, bunlar ne kadar büyümeye başladı. Elmalar geliyor. Elmalar büyükmüş bayağı. %3 olmuş. Elmaları acil sulamam lazım benim sanırım arkadaşlar. Suyu nasıl alacağız? Domates artık daha hızlı vermeye başladı. Bir su attık hemen hızlandı. Sulamanın önemi. Gidiyoruz şimdi, satıyoruz hepsini bakalım arkadaşlar. Dayı alır mısınız lütfen, ne var ne yok. Evet, inventory'mi satmak istiyorum. Tamam, 3040 oldu. Suyu alabiliyoruz mu peki ya? Abi bana su lazım. Su satın alınıyor mu acaba? Evet, bunların da tarlası güzel olmuş. Herkesin güzel güzel tarlaları var. Stok yerine gideyim, stok yere.
Dostum bir bak bakalım.
Stokta bir bakalım ne geldi arkadaşlar. Corn seed bitmiş. Mısır bitti. Her şey bitmiş. Aa, bütün hepsi bitmiş. Sadece domates var. Bütün stoklar bitmiş. Ne zaman yenilenecek bu stoklar dayı? 2 dakika sonra tekrardan yenilenecekmiş. Bir tane domatesimiz kalmış sadece. Domatesimizi de gene buraya atıyorum arkadaşlar. Bundan gene bir şey vermeye başladı. Aldım. Mısır'a bakın, %6'da çok yavaş gelişiyor arkadaşlar. Bunlar yavaş gelişiyormuş <laughs> bayağı ya. Gerçek hayat gibi harbiden. Benim yine havuç çekmem lazım galiba. Elmalar ne kadar? %15 de elmalar. Aldık mı ya elma bir tane? Yok elma. Oo, çantada bir sürü item var. 2240 param var. Ne kadar verirsin bakalım. Evet, hepsini satmak istiyorum. 2590 oldu. Stok yenilenmesini bekliyoruz. Şimdi milletin bir tarlasını gezelim. Bakalım neler varmış. Oo, güzel. Bak bunlardan strawberry'ler ekmiş. Öyle yan yana yan yana düzenli olmuş. Bakalım. Bununki de güzelmiş. Bizim de uzaktan güzel görünüyor. Wow dostum, sen ne ektin? Karot ekmiş. Bir sürü havuç ekmiş. Bunları niye toplamıyorsun? Bu nasıl domates? Domatese bakar mısın? Aha, oyuncunun meyvesini alma var. Aldım. Domatesini aldım. Domatesini aldım. Domatesini aldım. Domatesini aldım.
Bir dakika. Tomato 0.39. Ha ha. Aa, alamadım. Tuzak mı attın be bana? Aldım sandım. Onun elindeymiş. <laughs> Domatesini alamadım. Bu arada meyvelerini alma var arkadaşlar. E'ye basıp alabilirsiniz. O benden önce kaptı meyveyi arkadaşlar. Ve 39 Robux'um daha varsa birinin meyvesini daha alayım. <laughs> Take the fruit yerinden. Who stole my fruit? <laughs> Kim meyvemi çaldı diyor. Altın çileği mi bu bakayım? No your garden diyor. Alamam bunu arkadaşlar. 37 Robux'um yok. <laughs> Ha, Mimi'nin meyvesini çalma da var. Domatese bak ya, 0.9'luk o 49'luk. Kocaman olanı alamadım. Ha ha dedi. Anladı o benim bence onu alacağımı.
Dostum o sen.
Evet, götürüp satıyoruz şimdi bunu da. Ver bakayım. 2620 oldu. Stok yenilemeye gidiyoruz arkadaşlar. Stok yenilemeden şimdi tekrardan bakalım. Yok. Stoklar bitmiş. 15 saniye sonra yenilenecek. Bakayım bizde ne kadar meyve gelmiş. Şu an bizim tarlanın son durumu bu. Hepsini topla. Oha. Özel bir strawberry yakaladık galiba arkadaşlar. Oha, bir sürü çıkmış. Raspberry yakaladık. Mısır daha hala gelecek, %6'da sulamam lazım. Elma da gelmedi. Elma da zor. Neyse, bu kadar toplamaya başladık. Dur şunları da alalım da. Çantam full doldu ya neredeyse. Bir götüreyim. Bu kadar itemim oldu. Bir sürü item oldu. 2620. Hepsini al. Oo, 5295 verdi. 5295 verdi. Stoklarda ne var şimdi? Abim benim ya. Domates, sadece domates alacağım. Bütün domates stoklarını bitirdim. Blueberry almıyorum. Strawberry aldım ya. Ya hemen bitiyor ya. Tamam, bütün stokları bitirdim arkadaşlar. 19 tane hava çekeceğiz şimdi buraya. <laughs> 19 tane hava çekeceğim. Dip dibe dip dibe. Bir arada bir arada yapalım, güzel dursun. Adamlar 100 tane falan ekiyor galiba buraya. Çünkü onların burası çok dolu görünüyor. O kadar dolu olmadı. Tamam, ektik. Strawberry'e geliyoruz. Şöyle boşluklardan domatese geldik. Yan yana ekmeye çalışıyorum domatesi de. Bir tane domates aldım. Havuçlar hemen geldi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Buradaki meyvelerimizi alamadık. Elmanın gelmesine daha var. Ağacın büyümesi gerekiyor. Mısırı da alamadım %6'da ama umarım sevmişsinizdir. Devamını çekmemi isterseniz tarlamı daha da büyütmeye çalışırım arkadaşlar sizin için. Yerde bir şey buldum. O ne? Burada su gibi bir şey var. Ne oluyor abi? Orada bir hata gibi bir şey var büyük ihtimalle. İzlediğiniz için teşekkürler. Devamını çekmeye çalışırım eğer güzel bir like atarsanız. Umarım sevmişsinizdir. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.